3, 4, 5 yayınlarından güzel bir soru. Aşağıda ikinci dereceden f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. F ve G'nin tepe noktalarının apsisleri sırasıyla TF ve TG olmak üzere bunların arasındaki uzaklık 6 birim. Çünkü mutlak değer demek uzaklık demek. Buna göre AB uzunluğu kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar şu kırmızının tepe noktası şurası olsun. Yani buraya geldim A yazdım. Hepsinin başlangıç yeri orijin olduğu için tepe noktası simetri eksenine göre hesaplanırsa şurada A birimse A birim de burası olacak. Yani şurası 2A geldi. Şimdi geçtim maviye. Şurası benim hangi fonksiyonum? G fonksiyonumun tepe noktasının apsisi ise şurası B ise o zaman buradaki mesafe B ise burada B olacağı için burası da 2B. Buradan çıkan sonuç şu. Bunların tepe noktalarının arasındaki uzaklık 6 birim. Yani mutlak değer A eksi B eşittir 6. Bizden neyi istiyor? Şuradaki AB uzunluğunu istiyor. Buradaki uzunluk da tabii ki 2A eksi 2B. O zaman 2 tane A eksi B'yi bulacağız. Mutlak değer A eksi B 6 ise AB'den daha büyük. Buradan çıkan sonuç A eksi B 6'dır. 2 çarpı 6'dan doğru cevap da 12 Erzincan gelir.